Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Genel Kimya bir, birinci vizeye hazırlık soru çözümüyle devam ediyorum. Bugünkü birinci sorumuz şöyle. A şıkkı dört gram N H üç ve on dört gram F ikiden gerçekleşen tepkime bu. Bu tepkimeye göre kuramsal olarak kaç gram N iki F dört elde edilir? B şıkkı da dört virgül sekiz gram N iki F dört elde edildiği durumda tepkime verimi ne olur? Hemen A şıkkıyla başlıyoruz. Şimdi tepkimemiz burada. Bunu şuraya bir tepkimemizi alalım. iki N H üç, beş F iki, N iki F dört ve altı H F hidrojen florür. Bu denkleştirilmiş bir denklem. Öncelikle denklemlerin denkleştirilmiş olması önemli. En başta buna bakmalıyız. Şimdi bize ne verilmiş? N H üçten dört gram olduğu, F ikiden de on dört gram olduğu söylenmiş. Ve oluşacak N iki F dördün kaç gram olduğunu soruyor kuramsal olarak, yani teorik olarak ne kadar oluşur bundan? Bundan ne kadar oluştuğunu bulmak için öncelikle sınırlayıcı bileşeni belirlemeliyiz. Sınırlayıcı bileşeni belirlemek için bize verilen tepkimeye giren bu maddelerin önce mollerine geçmeliyiz. Şimdi N eşittir M bölü M A. N H üçün kütlesi dört gram olarak verildi. Mol kütlesini verilen atom kütlelerinden hesaplayacağız. Azot on dört, üç tane de hidrojen var. Yani bir hidrojenin atom kütlesi on yedi. on yedi gram bölü mol bunun mol kütlesidir. Buradan N H üçün yani amonyağın mol sayısını sıfır virgül iki yüz otuz beş mol olarak buluruz. Florun mol sayısını bulalım. Yine N eşittir M bölü M A formülümüzü kullanacağız. Florun kütlesi on dört gram olarak verilmiş. Mol kütlesi de on dokuz artı on dokuzdan otuz sekiz gram bölü moldür. Şimdi buradan florun mol sayısını sıfır virgül üç yüz altmış sekiz mol olarak buluruz. Mol sayılarını bulduktan sonra sınırlayıcı bileşeni bulmak için yapacağımız ikinci şey denkleştirilmiş denklemdeki katsayılara bölmek. N H üçün katsayısı iki, o zaman bu sayıyı ikiye böleceğiz. Florun katsayısı beş, o zaman bu sayıyı beşe böleceğiz. Buradan çıkan değerlere hemen bakalım. sıfır virgül on bir yetmiş beş bunun değeri, sıfır virgül sıfır yedi yüz otuz altı da bunun değeri. Şimdi bu değerlerden hangisi küçükse o bizim sınırlayıcı bileşenimiz. Küçük olan sayı bu olduğuna göre bu neye aitti? Flora aitti. O zaman flor bizim sınırlayıcı bileşenimiz oldu. Bu durumda ürünümüz de sınırlayıcı bileşene göre meydana gelecek. Hemen hesaplayalım. Denkleştirilmiş denkleme göre beş mol flordan, flor bizim sınırlayıcı bileşenimizdi, bir mol N iki F dört oluşuyor. O zaman florun mol sayısı kaç peki? sıfır virgül üç yüz altmış sekiz. sıfır virgül üç yüz altmış sekiz mol flordan kaç mol N iki F dört oluşur diyerek N iki F dördün mol sayısını bulabiliriz. Bu değerde sıfır virgül sıfır yedi yüz otuz altı mol. Bize kuramsal olarak elde edilecek N iki F dördün kütlesini soruyor. N eşittir M bölü M A. Mol sayısını buldum N iki F dördün sıfır virgül sıfır yedi yüz otuz altı. Kütlesini bulmak istiyorum. Mol kütlesi gerekiyor bana. Hemen şurada hesaplayalım. iki tane azot var. iki çarpı azotun atom kütlesi on dört. Artı dört flor var. dört çarpı florun atom kütlesi de on dokuz. Buradan mol kütlesini yüz dört gram bölü mol olarak buluruz N iki F dördün. yüz dördü buraya yazdığımızda bu durumda elde edilecek N iki F dördün kütlesi yedi virgül altmış beş gramdır kuramsal yani teorik olarak. Şimdi gelelim sorumuzun B şıkkına. dört virgül seksen gram N iki F dört elde edildiği durumda, elde edildiği durum, elde edilir gibi ifadeler kullanıldığında bu benim neyimdir? Gerçek verimimdir. Şimdi gerçek verim bu. Teorik yani kuramsal verimim de bu. Yüzde verime tepkimenin verimi ne olur dediği yüzde verim nedir? Yüzde verime geçelim. Yüzde verimin formülü neydi? Yüzde verim eşittir gerçek verim bölü teorik yani kuramsal verim çarpı yüz. Formülümüz buydu. Şimdi buradan yüzde verim eşittir. Gerçek verim dört virgül seksen gram. Teorik yani kuramsal verim yedi virgül altmış beş gram çarpı yüzde formülümden geliyor yüzde olarak bulduğum için. Böylece bu tepkimenin verimini yüzde altmış iki virgül yedi yüz kırk beş olarak buluruz. Evet, ikinci sorumuzda N H üç ve B F üç amonyak ve bor triflorür bileşiklerinin Lewis yapılarını çizerek hibritleşme türlerini, molekül geometrilerini, bağ açılarını ve polarlıklarını karşılaştırmamızı istiyor bizden ve atom numaralarını vermiş burada gördüğümüz gibi. Hemen N H üç ile başlıyorum. Şimdi N H üç dediğimizde azotun değerlik elektron sayısı atom numarası yedi, elektron dizilimini yazarsanız değerlik elektron sayısının beş olduğunu görürsünüz. beş A grubunda olduğu için zaten grup numarası bize değerlik elektron sayısını veriyor. Azotun değerlik elektron sayısı beştir. Artı üç tane hidrojen var. üç çarpı hidrojen de zaten bir A grubunda bir tane değerlik elektronuna sahip. Evet, böylece toplam değerlik elektron sayısını sekiz buluruz. Şimdi yapacağımız işlem şu şekilde: azot, ona bağlı üç tane hidrojen var. Bir iskelet yapısı öneriyoruz. Bu iskelet yapısını yazdıktan sonra bağlar için harcanmış elektronlara bakalım.
bir, iki, üç tane bağ var. Yani her bağda iki elektron var. iki, dört, altı elektron bağ yapmak için harcanmış. Toplam değerlik elektronu olan bu sekizden bağ için harcanan altı elektronu çıkartırsak iki tane elektron kalır. Bunlar da ortaklanmamış elektronlar olarak atomlara yerleştirilir. Ortaklanmamış elektronları dış atomlardan başlayarak yerleştiririz. Hidrojen atom numarası bir, bir S bir, S orbitalinde toplam iki elektron içerebileceği için maksimum. Burada da bir bağda iki elektron olduğu için zaten hidrojen kendini dublete tamamlamış. Bu sebeple bu iki elektronu hidrojenlere yerleştirmiyoruz. O zaman iki elektronu azotun üzerine koyduk. Şimdi her bir atomun oktet ve dubleti tam mı bunlara bakacağız. Hidrojenler dublete ulaşmış dedik. Bir bağda iki elektron var. Evet, hidrojenler dubletini sağlamış. Azota bakalım. iki, dört, altı, sekiz. Azot da oktete ulaşmış. O zaman bu iskelet yapımız doğru. Bu iskelet yapısı üzerinden şimdi nelere ulaşacağız? Birincisi elektron grup sayısına bakalım. Elektron grup sayısı merkez atomun etrafındaki elektron çifti, bağlar, tek elektronlar, bunların her biri bir elektron grubu olarak sayılabilir. Şimdi azotun etrafında bir, iki, üç, her bir bağı bir elektron grubu olarak sayıyoruz. Dolayısıyla üç tane bağlardan geldi. Bu ortaklanmamış elektron çiftini de bir elektron grubu olarak sayıyoruz. Yani toplamda dört tane elektron grubu var. Bu durumda elektron grup geometrisi nedir? Elektron grup sayısına göre elektron grup geometrisini yazarız. Elektron grup sayısı dört ise bu bir tetrahedral, yani düzgün dört yüzlü geometridir. Şimdi gelelim molekülün geometrisinin ne olduğuna. Molekül geometrisi ile elektron grup geometrisinin aynı olması için merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olmamalı. Fakat burada bir çift ortaklanmamış elektron var. Bu sebeple molekül geometrisi ile elektron grup geometrisi aynı değil. Molekül geometrisini de şöyle belirliyoruz. Öncelikle tetrahedral geometriye göre azot merkezde, yapımızı çiziyoruz. Tetrahedralde tüm bağ açıları eşit ve yüz dokuz buçuk derece olan bir geometri mevcut. Bunu biliyoruz. Şimdi üç tane hidrojen var. Bağ yapmış. Bunlardan bir tanesinde de şu gördüğümüz ortaklanmamış elektron çifti var. Uzayda bu şekilde yer kaplıyor tetrahedral geometride. Şimdi molekül geometrisine geçerken ben artık bu ortaklanmamış elektron çiftini görmüyorum. Bunu kapattığımda geriye kalan bu geometri nasıl bir geometri? Aşağıda burada bir üçgen var ve şu şekilde Merkez atomdan üçgene doğru bir piramit oluşmuş. Yani benim molekül geometrim üçgen piramit. Şimdi hibrit türüne geçmek istersem, hibrit türünü de şöyle belirliyorum. Elektron grup sayısına göre elektron grup sayısı dört ise hibrit türü S P üçtür. Yani bir S üç tane P toplamları bu dört sayısını veriyor. S P üç hibritleşmesi yapmıştır amonyak molekülü. Bütün bağ açıları eşit ve yüz dokuz buçuk derece dedik. Şimdi tekrardan buraya yapıyı çizecek olursak azot şu şekilde, hidrojenler ve bir tane şurada ortaklanmamış elektron çifti var. Evet, yapımız bu. Bağ açıları yüz dokuz buçuk derece. Fakat bu ortaklanmamış elektron çifti daha çok hacim kapladığından bu bağları birbirine doğru itiyor. Yani şuradaki açılar yüz dokuz buçuk dereceden biraz daha küçüktür diyebiliriz. yüz dokuz buçuk dereceden küçük. Peki polar mı apolar mı molekülümüz? Şimdi bunun içinde elektronegatifliklerine bakıyoruz atomların. Azot atomu hidrojenden daha elektronegatif, yani bağ elektronlarını kendine doğru çekiyor. Bu tarafa doğru bir dipol mevcut. Yine azota doğru bir dipol burada mevcut. Azota doğru bir dipol de bu bağda mevcut. Bu dipolleri vektörel olarak topladığımızda yukarıya doğru bir vektör elde ederiz. Yani demek ki bir dipol mevcut bu molekülde. Dipol mevcutsa o zaman bizim molekülümüz polardır deriz. Şimdi gelelim bor triflorür molekülüne. Toplam değerlik elektron sayısını bulmak için burada ne yapıyoruz? Borun değerlik elektron sayısı gerekiyor bize. Atom numarası beş. Yani hemen şöyle yapalım. Bor atom numarası beş, bir S iki, iki S iki, iki P bir, yani üç A grubunda. üç A grubunda ise üç değerlik elektronu var demektir. Florda elektron konfigürasyonunu yazdığımızda yedi A grubunda olduğunu buluruz. yedi değerlik elektronu var. Şimdi üç tane flor olduğu için bunu üç ile çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir, dört daha toplam değerlik elektron sayısının yirmi dört olarak buluruz. Şimdi bir iskelet yapısı önerelim. Bor merkezde ve ona üç tane flor bağlı. Bu bizim önerdiğimiz iskelet yapısı. Şimdi burada toplam değerlik elektron sayısı olan yirmi dörtten bağ yapan elektronların sayısını çıkaracağım. iki, dört, altı tane bağ yapan elektron var. Yani on sekiz tane ortaklanmamış elektron çifti var. Yani bağa katılmamış. Evet, şimdi bu on sekiz elektronu dış atomlardan başlayarak yerleştirelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz elektronu yerleştirdik. Merkezdeki bora elektron kalmadı. Zaten bor burada oktetini hemen hesaplayalım borun. iki, dört, altı tane elektronu var etrafında. Oktetini sekize tamamlamamış. Fakat bu bor için doğru bir Lewis yapısıdır. Çünkü bor eksik oktete bir örnektir. Yani bu şekilde bor olabilir. Bu oktet kuralından bir sapmadır, istisnalardan birisidir. Florların oktetleri tamamlanmış mı diye bakalım. Hemen sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Evet, flor oktetini sekize tamamlamış. Bu florlar da aynı şekilde. Şimdi bu bizim doğru Lewis yapımız. Hemen elektron grup sayısını bulalım. Elektron grup sayısı, merkez atoma bakıyorum. Etrafındaki her bir bağ bir elektron grubu. bir, iki, üç. Elektron grup sayısı üç. O zaman elektron grup geometrisi de bu üçe göre ne olacak? Düzlem üçgen. Gelelim molekül geometrisine. Molekül geometrisinde merkez atoma bakıyoruz. Ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman elektron grup geometrisi ile molekül geometrisi aynı oluyor. Bu da düzlem üçgendir. Gelelim hibrit türüne. Hibrit türü içinde elektron grup sayısına bakıyoruz. Elektron grup sayısı üç ise hibrit türü S P ikidir. bir S iki tane P toplam şu üç sayısını bize vermekte. Molekül polar mı apolar mı buna bakacağız. Şimdi bor bir, iki düzlem üçgen yapısını çizdik bu şekilde. Florları çizdik. Düzlem üçgen yapıda bağ açıları birbirine eşittir ve yüz yirmi derecedir her bir bağ açısı. Hemen bor mu daha elektronegatif, flor mu? Flor daha elektronegatif. Şimdi florlara doğru dipoller mevcut. Şimdi bu dipolleri vektörel olarak toplayacağız. Şu ikisinin toplamı, bu ikisinin toplamı bunlardan birine eşit ve aşağı doğru bir vektör verir. Onun tam zıt yönünde zaten bir vektör de burada var. O zaman bu ikisi birbirini yok ettiğinde hiçbir dipolü kalmaz. Dipol momenti sıfırdır. Dipol momenti müyle gösteriyoruz, sıfırsa bu molekül apolar bir moleküldür. Evet, bor triflorürün de apolar olduğunu böylece bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.